Şimdi? Bir yanın orman, bir yanın mangal, bir yanın çöl. Güzeli neyleyeceksin? Çirkini neyleyeceksin? Neyleyeceksin şimdi? De hadi, şimdi de, şimdi de hadi. De get lan, de get. İki bir yan yengeç makası. Bir yanda geçilmez yar, bir yanda yapışmış paçamdan. İlle de o, ille de o diyen yarın gözlü afacan. Bir paçam ellerinde parçalanmış. Ellerinde bir parçam mendil olmuş. Dön döndü türkülerle sallanıyor ardından. Neyleyeceksin şimdi? Döneceksin mi? Dönmeyeceksin mi? Geçmişi neyleyeceksin? Yarını neyleyeceksin? Neyleyeceksin şimdi? De hadi, şimdi de, şimdi de hadi. De get lan, de get. Dost dost diye nicesine sarıldın. Sonra gün akşam oldu. Sonra yar, ille de yar diye tutturdun. Yar, hangi yar? Yangına susuz koşan, kaç türlü yanar. Dostları neyleyeceksin? Yarları neyleyeceksin? Neyleyeceksin şimdi? De hadi, şimdi de, şimdi de hadi. De get lan, de get.